Ali Hocam merhaba.
Merhaba.
Öncelikle bize röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Depremler sonrasında Suriyeliler başlıklı araştırmanızda Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında Suriyeliler başta olmak üzere göçmenlerin durumları ve yaşayabilecekleri zorlukları ele aldınız. Bize bu durum ve zorlukları özetle anlatır mısınız?
Evet. Tabii ülkemizde çok acı bir deprem yaşandı. Aslında bu sadece Türkiye'de değil, Suriye'nin kuzeyinde de biliyorsunuz büyük yıkıma neden oldu, büyük acılar yaşandı. Biz de Göç Politikaları Merkezi olarak, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Göç Politikaları Merkezi olarak bu depremde yaşanan bu olağanüstü durumdan sonra insan hareketliliklerinin ve göçün nasıl bir değişim gösterdiğini raporlamak istedik. Ve bu bölgede yaşayan 14 milyonu aşkın 11 ilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu tespit ettik. Tabii istatistiklerde çok anılmasa da bölgede Türk vatandaşlarının dışında 1 milyon 700 bini aşkın bir yabancı nüfus da var. Hatta bunların içerisinde kahir ekseriyeti Suriyeliler, 33 bin kadarı başka uyruklardan, diğer 1 milyon 700 bini aşkın Suriyeli bu bölgede, depremden etkilenen bölgede yaşıyor. Bu Türkiye'deki tüm Suriyelilerin yarısına tekabül ediyor. Yani bu kadar da büyük bir sayı ve buna dikkat çekmek istedik. Yani yaşanan bu acı hiç kimsenin hangi uyruktan olduğuna, vatandaşlığının ne olduğuna bakmadı. Yaşlısı, genci, kadın erkeği etkilendiği gibi Suriyeli, Türkiye'li veya başka uyruktan olan insanlar da bu elem olaydan etkilendi. Tabi burada Suriyelilere özellikle dikkat çekmemizin bir sebebi de bu tür afetlerde tabii dezavantajlı grup dediğimiz insanlar çok daha fazla etkilenirler, daha büyük acı yaşarlar. Çünkü yaşanan panik ortamında, bu büyük kriz içerisinde biraz kenarda kalan insanlar unutulur veya geç hatırlanır. Doğal olarak belki işin <clears throat> tabiatı da böyle oluyor. Dolayısıyla böyle bir tabloyu ortaya koymak istedik ki hem bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımız açısından hem de Suriyeliler ve diğer yabancı uyruklar açısından nasıl bir tablo ortaya çıkıyor ve burada nasıl bir hareketliliğe sebep oluyor, bunu tespit etmek istedik.
Evet. Şöyle, araştırmada henüz depremin meydana getirdiği zarar netleşmemiş olmakla beraber Suriyelilerin yerel halktan daha zarar görmüş olmaları ihtimali daha yüksek dediniz.
Evet.
Peki neden Suriyeliler yerel halktan daha fazla zarar görmüş olabilirler?
Evet, şimdi bu konuyla ilgili tabii çok yeni bir olay ve henüz araştırmaların sonuçları ortaya çıkmış değil. Değerlendirme yapmak için elimizde çok bir veri yok. Ama biz daha önceki araştırmalarımızda ve diğer araştırmaların bize söylediklerinden deprem öncesinde şunu biliyoruz. Suriyeliler bölgedeki yerel halka nispetle daha az güvenli evlerde ve bölgelerde, daha eski binalarda yaşıyorlardı. Yani bir başka çalışma öncesinde yaptığımız her 4 Suriyeliden birisinin yaşadığı evin emniyetli olmadığını söylediğini bize gösteriyor mesela. Bu pek çok başka ülkedeki araştırmaların da işaret ettiği bir şey. Çünkü göçmenler ve özellikle zorunlu göçmenler gittikleri yerde yerel halkın çok tercih etmediği şehirlerin eski bölgelerinde, eski binalarında kalırlar, kalmak zorunda kalırlar veya o bölgeler daha ucuz olduğu için, yerel halkın daha az tercih ettiği yerler olduğu için buralarda insanlar kalırlar, kalmak zorunda kalırlar. O nedenle bizim öngörümüz bu yönde. Aslında rapor edilmiş kayıp sayılarına baktığımız zaman da 48 bini aşkın bir can kaybı olduğunu en son İçişleri Bakanı açıkladı ve bunun içerisinde de 6660 tespit edilen Suriyeli geçici koruma statü sahipleri var dedi. Şimdi bu oransal olarak yaklaşık 8'de birine falan tekabül ediyor. Yani Suriyeli nüfusun içerisindeki kayıplara baktığımız zaman yerel halkın nüfusuna kıyasladığımız zaman ölüm oranı daha fazla olduğunu da görüyoruz. Bu da bize bir işaret veriyor. Dolayısıyla tahmin edilebileceği gibi diyelim, Suriyelilerin daha az güvenli yerlerde yaşamaları bu depremde onları daha derin etkiledi. Tabii bu deprem esnasındaki tespitimiz. Deprem sonrasında da tabii doğal olarak orada yaşanan Bu çaresizlik hem devletin hem diğer STK'ların önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına odaklanmalarına neden oldu. Açıkçası ben bölgede yaptığım saha çalışmasında Suriyeli veya Türk vatandaşı diye bir ayrım olduğunu görmedim. Yani çadır kentlerde Suriyelilerle beraber Türk halkı da kalıyor. Fakat bölgede tabii yoğun bir geçici barınma merkezi vardı. Bunların sayıları 50 binin altına kadar azalmıştı. Anladığım kadarıyla bu depremden sonra onlar tekrar aktive edildi ve pek çok Suriyeli ve Türk vatandaşı bu barınma merkezlerine de ağırlanmaya başladı, geçici olarak da olsa. Dolayısıyla deprem esnasındaki durumları itibariyle deprem sonrasında yaşanan bu büyük kaotik durum içerisinde Suriyelilerin daha fazla etkilendiğini gözlemledik ve bunu tespit etmek istedik.
Evet. Şöyle, Suriyeliler şiddetin ve çatışmalardan dolayı yerinden edildiler. Türkiye'ye geldiler. Şu an deprem oldu. Tekrar yerinden edildiler ama depremden dolayı.
Hı hı.
Suriyeliler için deprem sonrasında yerleşim seçenekleri nelerdir?
Evet. Şimdi tabii bununla ilgili dediğim gibi bir araştırma sonucu henüz elimizde yok. Depremin olduğu günün sabahında Göç İdaresi Genel Müdürlüğü bölgedeki Suriyelilerin hareket kısıtlılığını kaldırdığını ilan etti bir yazıyla. Dolayısıyla İstanbul dışındaki diğer şehirlere gitmesine belli ölçüde imkan verdi.
İstanbul hariç.
Sanırım ondan sonra bazı kısıtlamalar tekrar geldi ama büyük ölçüde hani dışarı çıkmak isteyenlere böyle bir imkan verildi. Aslında Hatay ve Urfa'da bizim daha önce izlediğimiz rakamlarda bir azalma eğilimi vardı zaten Suriyelilerin nüfusunda.
Depremden önce mi?
Depremden önceki son bir yılda mesela 2021 yılından 2022 yılına geçişte Hatay'daki Suriyeli varlığının %20 azaldığını biz gördük. Urfa'da %12 civarında bir azalma vardı. Kilis'te bir azalma vardı. Antep'te yoktu ama mesela.
Nedenleri Suriye'ye mi?
Nedenleri artan işsizlik bu bölgede, bunlar tarımla daha çok şey olduğu için artan işsizlik. Bir taraftan pahalılık. Çünkü iş bulamayınca pahalılık daha çok etkiliyor. Ama mesela Antep gibi sanayileşmiş şehirlerde o nüfus yani stabil kalıyor. Bir başka şey de tabii Göç İdaresi'nin son bir yılda gene çıkardığı bir şey var. %25 kota uygulaması, yani mahalle ve il bazında evet kayıt almadığı için insanlar da kayıt yaptıramayınca başka illere doğru yöneldiler.
Bir de tabii artan son dönemde Suriyelilere toplumsal bir baskı var. Siyasetçilerin de biraz ateşlediği. Bunların getirdiği bir şeyle Hatay'da ve Urfa'da bir nüfusta bir azalma izliyorduk zaten. Sanırım bu depremden sonra bu şehir dışına çıkma eğilimi artmış olabilir. Fakat benim gözlemim de özellikle Hatay'da mesela kalan Suriyeliler arasında orada kalma eğilimi olanların da az olmadığını gördük. Hatta bir Suriyeli şunu dedi bana, genç bir çocuk. Biz dedi burası bize kucak açtı. Biz de bu zor zamanda burada kalarak bu şeylere destek olacağız. Orada yardım faaliyetlerine destek oluyorlardı. Ve biz buradan ayrılmayacağız. Buranın tekrar imarında buraya destek olacağız diye bir ifade kullandı. Bu da son derece önemli benim açımdan. <clears throat> Tabii bu depremin ilk etkileri azalmaya başladıktan sonra giden Suriyelilerin bir kısmının dönebileceğini tekrar bölgeye düşünebiliriz, tahmin edebiliriz. Tabii kamu politikaları ne yönde değişir onu bilemem. Fakat bu bölgeden ayrılanların hangi şehirlere gittiğini şu anda çok net tespit edebildiğimizi söyleyemeyiz. Ağırlıklı olarak Ankara, Mersin, Adana gibi şehirlere bir şey gözlemleniyor. Fakat ne kadar yaygın olduğunu bilmiyoruz şu anda.